Şekildeki B manyetik alanı içerisinde V hızı ile çekilen tellerin uçlarında oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetinin formülü epsilon eşittir B V L formülünden bulunabiliyordu. Burada üçünün birbirlerine dik olması şartı var. Eğer dik değilse bunlar birbirlerine dik hale getirilmeli. K L telinde manyetik alan, çubuğun boyu ve hız birbirlerine dik olduğu için burada B V L kadar oluşur. M N ve P R tellerinin de boylarıyla hızlarının birbirlerine dik olmadığını görüyoruz. Buna göre bunu dik hale getirirsek şekildeki M L'nin hıza dik bileşeni şekildeki gibi K L telinin boyu kadardır. Aynı şekilde P R telinin de hızına olan dik bileşeni şekildeki gibi yine K L telinin boyu kadardır. Bu durumda her üçünde de boylar, yani hıza dik olan boylar aynı, hızlar aynı ve aynı manyetik alan içerisinde bulunduklarından dolayı indüksiyon E M K'sının değeri de aynı olmalıdır. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.